Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gitarcı, bugün yanımda Drama Queen var. Arkadaşlar bugün Drama Queen'in yani Dua'nın e, şeyini ölçeceğiz, kaleciliğini. Dua şu anda noob bir kaleci. Ben de yani noob orta bir kaleciyim. Pro demiyorum kendime. Çünkü pro değilim. Şimdi hadi başlayalım. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olun. Videomu beğenin ve bildirimleri tüm bir şekilde açın. Bu tarzda konuşmaya devam ederim yoksa yapma. Yapma Dua.
Böyle yaptım.
İşte yapma böyle, kamerayı kapatıyorsun. Şimdi Dua'nın kaleciliğini ölçelim. Geç kaleye.
Ama yavaş at.
Ellerinle tut. Bir gol.
Hayır, böyle tuttum.
E değiyor işte.
Tuttum.
Ya ben dibindeyim, versene. Ceza olarak ikinci gol.
Ama yavaş at.
Tamam, arkam dönük. <laughs> Olana bakın. Lambaya değdi ya. Ver. Gördüğünüz gibi Dua noob bir kaleci. Tam birazcık yavaş atacağım ki Dua'nın tutabileceği kıvamda. Elinle tut, ayağınla değil. Ayakla tutamazsın ki zaten.
Tutuyorum ama.
Tutuyor musun yani? Tuttuğunu iddia ediyorsun. Ellerinle tut.
Tamam o zaman at.
Az. Hızlanacağız.
Ne tarafa atacağım?
Güzel.
At.
Tamam, bu tutamazdı bu kalitede. Evet arkılar. Başlayalım. İlk başta ne yapacak biliyor musunuz? Bakın. Böyle. Ay ne yapacaktı ya? Heh, gel Duacığım. Şöyle. Havaya atacak. Tutacak. Ki tutuşu güçlensin. Abicim. Bırak burayı.
Mem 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 mem.
Tutma. Böyle tut. At havaya. Tut. Çok havaya at. O kadar da değil. Aferin.
Aa, tutamadım.
Hadi tut, ben seni çekiyorum. Abicim.
Ya tutamıyorum.
Bak sen şöyle yapıyorsun. Çık. Böyle olmaz. Bak yukarıya atacaksın. Şöyle.
Anladın mı?
Yani bir elimden atacağım, iki elimden tutacağım.
Aynen. Güzel. Güzel.
Ah.
Aferin. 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 Şimdi ver. Ver, atma abicim. Dibindeyim Dua. Aç avucunu böyle. Attığımı tutacaksın. Attığımı tutarken böyle durmayacaksın. Yakalamaya da çalış. Bak böyle dur. Arkadaşlar Dua böyle duruyor. Tut. Abicim ellerini açacaksın ha atarken. Böyle de tutma ya. Bak bana bir at topu. Böyle anladın. Hı hı. Hı, aferin. At. Aa yavaş versene.
At, at dedim.
Tamam bir de aa yeter ha. Çık, oyun dışısın.
Hayır.
O zaman atmayacaksın. Dibindeyim ben senin. Tamam mı? Ben senin dibindeyim, atmayacaksın. Tut.
Ver.
Başka mısın kızım sen? Tut. Ay yeter tamam. Yeter dur çık. Senin yerine kuklayı öğretmek bile daha kolay. Çık şimdi. Bak. Geç şuraya. Böyle dur. Böyle böyle bak benim gibi. Geç şuraya, aynısını yap. Gel şuraya böyle yap. Buraya gel. Gel şurada benim yaptığımı yap oraya bakarak.
Tamam.
Aç bacağını. Oha sıfır bacak açtı çocuk. Geriye git biraz şunu. Biraz geriye git şunu.
Nasıl?
Kalk tamam hadi kalk. Kalk. Geveleme kalk. Ayakta gülersin hadi. On, dokuz, sekiz.
Ay, kalktım.
Bak böyle duracaksın ha. Öyle değil. Dua oyun dışısın çık ya.
Ya hayır.
O zaman düzgün yap. Böyle duracaksın ha sadece.
O zaman yap.
Bak bir bak şu ayağını bir öne at. Bunu bir öne at.
Tamam. <laughs> Dur, Atacağım.
On. Düzgün durman için on. At hadi at şunu. Ya, at. <laughs> Oynamıyorum. Hiçbir şey de öğretmeyeceğim sana. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ya arkadaşlar bakın yapmasını istediğim şey şu. Bakın ben Dua'dan sadece bunu yapmasını istedim. Böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle böyle bir şeyler yapıyor ya. Hadi bak seni kayda aldım, bunu YouTube'a yükleyeceğim. Hadi adam olursun inşallah. Bakın bu videoyu böyle yaparsan hiç beğenmezler ha. Bak Hülya Mızgın falan dinlemem ha. Aferin. Bak yere ellerini koy böyle. Koy, koy.
Böyle.
Böyle böyle. Ya abiciğim bak ikisini de böyle koy. Bak kaldır şunu. Şöyle getir, getir, içeri getir. Kurbağa mısın sen? On tamam hadi. Dur benim bahsettiğim gibi dur. On. Dokuz. Ya. Yeter ya. Hadi dur. Ay. Aferin. Şimdi ben bacağının arasından top atacağım. Sen de onu tutmaya çalışacaksın.
Tamam.
Tamam.
Böyle mi?
Aynen. Üç atıyorum. Tut, tutmayın. Bozulmayacaksın ha. Bak sen bir geç karşıya, bir bana topu yerden at. At. Yerden at. Böyle.
He tamam.
Bu. Geç. Valla Guinness Rekorlar kitabına girmek. Açar mısın bacağını biraz? Böyle duruyorsun abicim ya. Atıyorum. Ya yeter çık ya. Bir git ya. Videonun içine ettin ya. İnek misin? Bak bu videoyu herkese yayınlayacağım. Herkes senin rezilliğini görecek ha. Bu videoyu anne baba da izleyecek. Abla da izleyecek. Özellikle de babayı izleteceğim. Senin bana yaptıklarını göstermek için. Tamam? Tamam. Şimdi dediğimi düzgün yap lütfen. Bacağını aç. Dediklerimi...
Ya.
Ya yeter yeter. Video bitti. Bir daha da antrenman videosu çekersem bunun elinde bıçak saplansın bana ya. Bıçak saplansın senden bana. Bak bunu şimdi YouTube'a yayınlayacağım ha. Böyle şu hale bakın ya.